Şimdi bir deneyimiz var. Su ateşi söndürecek mi, söndürmeyecek mi? Söndürdü.
Evet, söndürdü.
Bir de ben yapayım bakalım söndürecek mi, söndürmeyecek mi? Şu anda suya değiyor.
Kıymıklar çıkması lazım söyle.
Söndü mü, sönmedi mi?
Minnak minnak.
Yanıyor mu şu anda Oğuzkan?
Yanıyor.
Peki neden yanıyor suya değdiği halde?
Üfleme. Daha da değdirirsen sönecek.
Neden elin yanar oğlum?
Daha da değdirir.
Peki bir kısmı suya değdiği halde neden yanıyor hala?
Bilmiyorum ben de onu işte.
Güzel bir görüntü olmadı mı?
Çok güzel.
Uçak.
Denizde ateş.
Uçak.
Sanki ucunda balık var gibi, bakar mısın?
Evet. Köpek balığının su şeyine benzemedi mi?
<laughs>
Sivri sivri üçgen üçgen. Köpek balığı geliyor.
Dın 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 dın.
Evet, öyle köpek balığı olur bak.